O zaman mesela millet helal haram mantığı yapıyor. Oğlum diyorum heparin domuz akciğeri. E peki ne olacak bu şimdi biz heparin e, bilmiyorsunuz. Bilmediğin zaman da ya o kadar bir cahillik var ki. Cahillik artık işte hurafe, şu anda hurafe devrindeyiz. Ben şuna, şuna inanıyorum ben. Bu devir cahiliye kadar kadar cahildir insanlar. Üzgünüm. Bir okusalar birazcık, bir okusalar. Ne yazık ki Türkçe kaynak yok, bilim kaynağı. Hep yabancı. Ama ülkemizde insana sağ tıklayıp translate edememektedir. Ulan çevirsene. Ya YouTube'da bile her şey İngilizce altyazı, Türkçe altyazılı.
Hocam bu şeyle ilgili bir şey de söyleyeyim aslında.
Yani
İslam'ın ilk döneminde bile benzer şeyler olmuş, biliyor musun? Mesela dokuzuncu onuncu yüzyılda birçok İslam felsefecisi Aristoteles'ten bilgi almaktan, onlar yok işte putperesti, Yunan'dı, öteki kültürden dememişler. Aristoteles'i almışlar, bir de nasıl almışlar? Muallimi evvel diye, yani ilk öğretmen demişler Aristoteles'e. Öyle büyük bir saygıyla Aristoteles'i almışlar. Öklid'in şeylerini almışlar, Platon almışlar.
ha
Hindistan'dan matematikle ilgili şeyleri çevirmişler. Yok Hindu, onlar Hindudur, Mindudur dememişler.
evet.
Ve zaten Arap kültürünün içerisinde zaten matematik gelişince Batı ya da bugünkü aslında sayı sistemi Hindistan'dan alınanın üstüne konmayla aktarılmış.
Ya ona bakarsanız
Ama buna karşı kalan o dönemde olmuş. Bak bu zihniyet İslam'ın ilk ama
hep oldu.